Selamlar. Beklenen FED kararı açıklandı ve yine beklendiği üzere piyasaların beklediği gibi FED bu toplantıda politika faizini sabit bıraktı. Herhangi bir değişikliğe gitmedi. 2024 yılbaşında 4 faiz indirimi olur yılbaşında diye, yıl sonuna kadar diye bekleniyordu. Ama sıkılaşan para politikasına rağmen enflasyonda istenilen noktaya gelinememesi atılan adımların sayısını ve büyüklüğünü farklılaştırmaya başladı. Dolayısıyla bu toplantıda bir pas geçme durumu piyasa açısından sürpriz değil. Dolayısıyla fiyatlama üzerine herhangi bir etkisinin olmasını beklemek çok gerçekçi değil. İlk faiz indiriminin Eylül'de olacağına yönelik piyasa beklentisi güçleniyor. Toplamda 2 faiz indirimi en iyimser senaryo olarak gözüküyor. Aslında bakıldığında toplamda yine 50 baz puanından daha düşük 40'lı seviyelerde bir faiz indirimi söz konusu. Yine de olduğu gibi bu yılı faiz indirimi yapmadan pas geçer beklentisi çok hakim değil. Yılın başında istenildiği kadar, düşünüldüğü kadar bir faiz indirimi gelmese de faiz indirimi bekleniyor. Ama dediğim gibi bunun zamanı biraz gecikiyor. Eylül ilk adım gibi gözüküyor. Bunun gelişmekte olan ülkeler üzerinde başta Türkiye olmak üzere bir takım maliyetler olacak şüphesiz ki. Ama dediğim gibi özetle şunu söylemek mümkün. Bu toplantıda bir sürpriz beklenmiyordu ve buna benzer bu yolda, bu paralelde bir karar açıklandı. FED faizini değiştirmedi ve sabit bıraktı. Sevgiler.